Merhaba arkadaşlar. Hırsızlıkla mücadeleye baş gelemedim. Yakalayamadım. O benden daha gözü açık geldi. Gece gündüz bekledim. Ama bir türlü denk getiremedim. O benden daha uyanık çıktı. Ben buradan gittiğim zaman geliyor. Geldiğim zaman bura bir yere saklanıyor mu artık onu bilemiyorum. Ben de çareyi şöyle bir not yazmakta buldum. İnsan gibi bir not yazayım okusun dedim. Eğer okuması yazması varsa dedim. Size de yazdığım notu göstermek istiyorum. Dedim ki kardeşim benim paraya ihtiyacım varsa vananın altında 100 TL var. Al senin olsun. Tam bağlara su verme zamanı. Vanaya dokanma yazdım. Anasını akrabasını siktiğimin çocuğu kültürlüymüş, okuması yazması varmış. Yok abi, biz bu işin zevkindeyiz yazmış. Ulan zevk için hırsızlık yapılır mı lan? Zevk için kim hırsızlık yapıyorsa onun anasının her yerine koyun bu sefer ya. Her yerine ya. Ya bu kadar da olmaz ya. Anasının yolunu.